Rahmet! Günaydın, erken gelmişsin.
Çok da erken gelememişiz aslında.
Ali Hoca'nın verdiği soruları çözdün mü sen? Gelir birazdan.
Sen dün çözmeye çalıştın sorunu.
Evet, niye ki? Kopya mı çekeceğim?
Ver şunu ya.
Ya ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun?
Dur bir dakika.
Nasıl edeceksin ya? Ya
Ha.
nasıl ya? Yanlış mı çözmüşüm?
Dedik sen o kadar yanlış çözmüşsün diye. Hadi hoca gelmeden hallet de bitir.
Ne var Rahmet?
Ya kızım sen niye telefonlarını açmıyorsun ya? Evinde de yoksun.
Sana ne Rahmet, niye çağırdın beni buraya?
Özür dilemek için. Barış ablamı aldatmamış, sen haklıydın. Ben yanlış anlamışım. Benim seni dinlemem lazımdı. Gidip Barış'la konuşmam lazımdı. Bak ne dediysen, ne yaptıysan haklısın. Bak sen yanımda değilken ben çok saçmalıyorum, görmüyor musun? Hadi bırak şu inadı, barışalım.
Ben artık seni ensenden tutup çekiştirmekten çok yoruldum Rahmet. Neden biliyor musun? Çünkü sen olayları çözebileceğin en yanlış şekilde çözmeye çalışıyorsun. Sonra ne oluyor? Arkanı toparlamak zorunda kalan ben oluyorum. Aşk meşk bir yere kadar uğraşamam.
Tamam, tamam, tamam. Tamam uğraşma. Uğraşma. Ben her şeyi hallederim. Tamam mı? Yeter ki sen benim yanımda ol. Ha Deniz.
Ya Rahmet neyi halledeceksin Allah aşkına ya? Şimdi kız çıkarttın benim başıma. O kız asistanlığını kaptırmamak için ciğerini koyar ortaya. E senin de aşağı kalır yanın yok belli ki beni buraya kapattığına göre. Kız seni alt edeceğim diye uğraşırken sana kapılacak. Sonra iş asistanlıktan çıkacak, seni elde etmeye gelecek. Sonra sen yine yanlış kararlar verip kızla beraber olacaksın. Ben kalacağım ortada. O yüzden gerçekten uğraşamayacağım.
Ya bir dakika ya. Sen şimdi kendi kendine yazdığın hikayenin sonu yüzünden beni cezalandırıyorsun.
Rahmet kız her yerden birincilikle mezun olmuş ve sevgilisi yok. Bu da ne demek oluyor? Kız hırslı ve yalnız. Başka ne olacak?
Sen Pelin'i mi araştırdın?
Baktım bir öyle.
Ha.
Neyse ben sana olacakları söyledim. Peki ben ne yapacağım? Artık uğraşmayacağım. Çünkü bıktım artık, yıldım yeter. Salalım birbirimizi. Allah Allah. İşte bu eksikti ya.
Merhabalar. Pelin Hoca'ydı değil mi?
Senin hizmetli katında ne işin var?
Hadem arkadaşlardan birine bir şey söylemem gerekiyordu da. Niye ki? Aslında ben de sizle tanışmak istiyordum. Böyle bizim arkadaşlar arasında biraz popülersiniz. Onlar da kantindedir, isterseniz gidelim onlarla tanışmış olursunuz hem. Hem ders hakkında falan da konuşuruz. Ne dersiniz?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.